Samsung Galaxy dünyasının benzersiz teknolojileriyle tanışmaya hazır mısınız? Karşınızda acayip iyi kamerası, acayip iyi ekranı, acayip tasarımı ve ekran tepki gelişmiş gücüyle, gelişmiş tepki gücüyle yeni Samsung Galaxy A yetmiş üç. Yeni Samsung Galaxy A yetmiş üç ince ve hafifliğiyle etkileyici bir tasarım ortaya koyuyor. İkonik kontür kesim tasarımı ve kontür kesim üzerindeki alışılmış kameralarıyla Galaxy'nin tasarım mirasını koruyor. Galaxy fanlarından ilham alan A yetmiş üç beş G, yani ondan ilham almış gibi görünen A yetmiş üç beş G, Samsung'un en sevilen renkleri arasından seçilen yeni renk yelpazesiyle geliyor. altı nokta yedi inç Full H D Super AMOLED yüz yirmi hertz sonsuz ekranı da bahsetmeden geçmeyelim. Üstelik bu ekran oyun oynamak istediğinizde tam iki yüz kırk hertz dokunma akıcılığına ulaşıyor. Bu kadar içerik arasında bu kadar geçiş yapınca böyle zorlanırken şarjınızın da çabuk bitmesini beklersiniz değil mi? Ama Galaxy A yetmiş üç beş G'nin geliştirilen ve arttırılan bataryasıyla tek şarjla sadece iki günlük kullanım sağlıyor. I P altmış yedi suya toza dayanıklılık sayesinde artık hiç gözünüz, içiniz korkmayacak. Hep rahat olacak. Çünkü geliştirilen dayanıklılığı sayesinde sıçrama, yağmur, sıvı teması, ondan sonra bu tür şeylere karşı dayanıklı. En böyle dayanıklı anlarda bile güvenli olmanın da rahatlığını acayipleştirin. Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz sekiz çekirdekli işlemcisi gerçekten çok kuvvetli çalışıyor. Ve Android on iki ve Samsung'un sevilen arayüzü One U I dört ile güvenli ve akıcı bir kullanım sunuyor. Android on iki ve Samsung'un sevilen arayüzü One U I dört ile güvenli ve akıcı bir kullanım sunuyor. yüz yirmi sekiz gigabayt dahili hafızası ve iki yüz elli altı gigabaytlık dahili hafıza seçeneğiyle bunları alabiliyorsunuz. Ayrıca bir terabayta kadar artırılabilen ek kart sayesinde, S D kart sayesinde dahili depolamanızı artırabiliyorsunuz. Karşınızda eğlence modu. Yapay zeka teknolojisine sahip gelişmiş eğlence moduyla arkadaşlarınızla tüm sosyal medya uygulamalarında böyle kolayca selfie videoları çekebilir ve istediğiniz arkadaşlara kolayca gönderebilirsiniz. Ayrıca Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G, Gmail, YouTube, Google Play ve diğer bütün Google uygulamalarını kolay ve sorunsuz bir şekilde kullanmanızı sağlayarak Google deneyiminizi benzersiz hale getiriyor. Bu videoya sığdıramayacağınız bütün güçlü özellikleriyle yeni Samsung Galaxy A yetmiş üç beş G bütün Samsung satış noktalarında sizleri bekliyor.